Merhaba F1 severler. Bugün yine bir Styria artık neresiyse Avusturya Grand Prix'sinin tekrarını yaşadık. F1 tarihinde ilk kez olmuş bu durum bu arada. Aynı pistte 2 hafta üst üste bir yarışın yapılması. Tabii ki bu korona süreciyle alakalı bir durum. Çünkü korona sürecinde biliyorsunuz takımların toplanıp başka pistlere gitmesi zorlaşıyor. Mesela İngiltere'de de yine iki yarış yapılacak falan. İtalya'da da çeşitli pistlerde 2-3 yarış yapılması planlanıyor. Şimdi bugünkü yarışa geçmeden önce Ferrari hakkında biraz konuşmak lazım. Yani Ferrari geçen hafta da çok kötü bir performans sergilemişti. Herkes de bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Geçen haftaki yarışta bazı olaylar yaşanmıştı. Albon Hamilton durumunu bahsetmiştik falan. Ayrıca geçen hafta Mercedes'in bazı vites kutusu sorunları olduğu için çok iyi turlar atamadılar. Yani kenardaki bordürlere, kerblere çıkamadılar. O sebeple yakın gibi gözüktü Red Bull ve şey araçları. Bir de tabii Verstappen'in uzak kalması o yarışta. Yani muhtemelen Verstappen geçen hafta kazanabilirdi ama bu hafta bütün sorunu çözmüş Mercedes. Zaten Hamilton da hırslanmış. Dünkü sıralama turlarında da enfes bir, yani hakkını vermek lazım. Çok iyi sonuçlar aldı. Şimdi baktığınızda bu çok geride kalma, Leclerc'in Q3'e kalamaması falan inanılmaz büyük skandal bana göre. Yani tabii ki yağmurda falan böyle şeyler yaşanabilir ama yani Ferrari olarak da Williams'ın arkasında başladığın zaman işler biraz karışıyor. Neyse şimdi burada Ferrari'nin ilk turda daha birbirlerine girdi. Yani Leclerc bayağı böyle üstüne çıktı Vettel'in falan. Çok saçma bir kazaydı. Helal olsun. Maldonado'yu hatırladık yani. Burada Ferrari'nin Vettel'i çok çabuk harcayıp yani ortalığı da karıştırdılar. Sainz'ın da durumu şimdi ne olacak belli değil. Yani onun da performansı düşecek mi muhtemelen ki görüyoruz o kadar da Norris daha ön planda şu anda. Tabii şeyle de biraz ilgisi var. Bu Norris, Leclerc falan simülatörde takılan gençler. Yani yeni nesil evde iRacing, işte R-Factor, F1'in kendi oyunu, bunlarla çok vakit geçiriyorlar.
Hal böyle olunca da korona süreci onların biraz daha gelişmesini sağlamış. Bu arada Red Bull sanırım arabada biraz korona sürecinde zayıflık göstermiş gibi duruyor. Çünkü geçen sene çok rahat kapışabiliyorken bu sene yani Verstappen yaklaşamadı Hamilton'a bile. Bottas da en sonunda yetişti ve geçti. Yani orada da ilkinde de geçemedi ki burada ben zaten genel olarak şeye de ikna oldum yani. Hani Verstappen'in Mercedes'te olsa şampiyon olacağına, Hamilton'la birlikte Mercedes'te olsa şampiyon olacağına kesinlikle şey oldum, ikna oldum. Çünkü Albon neredeyse Perez'e geçilecek. Yani o kadar zayıf bir araç aslında ki Albon da çok kötü sürmüyor geçen haftadan hatırladığınız gibi. Ki geçen haftaki ben mesela yorumları okuduğumda Albon niye orada atak yapıyor falan diyorlardı. Ya kardeşim şimdi Hamilton çok iyi sürücü falan ama neden bu kadar eleştirildiğini de biraz açıklayalım. Abi elindeki araba zaten dayanıklılıkta iyi. Mesela Schumacher zamanlarında arabalar habire arıza veriyordu falan yani. Puan sistemi zaten birinci ile ikincinin arasını açmaya yönelik. Yani sen de kolayca birinci oluyorsun en iyi araba altında. Bu bütün baskıları azaltıyor. Şimdi araba yarışları baskıyı azaltan şeylerdir. Mesela son attığım F1 yarışında adam beni arkadan geliyor, geçiyor. Benim araçta aslında hasar var. O yüzden geçtikten sonra da koparıp gidecek. Geçene kadar o kadar rahat tur atan adam geçtiği turda ve son turda geçiyor. Şey yapıyor. Yoldan çıkıyor. Hamilton'da da bunun durumlarını görüyoruz. Mesela Rosberg'in sıkıştırdığı sezonlarda hatalar yapmıştı. Şu anda öyle bir sıkıntısı yok. Mesela geçen haftayı düşünelim. İşte Albon'u mesela çıkarttı oradan. Biliyor ki zaten ileride puan kasacak vesaire. Yani çok risk almasına, çok böyle sıkıntı yaşamasına gerek kalmıyor. Bu bayağı ciddi bir şey. Yani araba yarışlarında çok önemli bir şeydir. Çünkü baskı olmadığı zaman iyi sürersiniz. Ya baktığın zaman işte takım arkadaşı dışında zorlayacak kimse yok. Takım arkadaşını da özellikle memurluk yapsın diye getiriyorlar. Yani ben bu sene Bottas'ın artık bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Kendisi için de yapabileceğini de düşünüyorum. O yüzden mesela Verstappen'i geçmesine biraz sevindim. Yani geçmeyi pek de hak etmiyordu. Tamamen araçla geçti ama zaten ilk geçişinde ikisi birden yan yana giderken ikisi birden yarış çizgisi dışında sürmek zorunda kaldılar ve yarış çizgisi dışında da iyi sürebilen pilot Çok net biçimde orada gözüktü. Verstappen'in zaten Toro Rosso zamanında Massa'yla falan böyle kapışmaları var. Yani 2-3 dönüş boyunca dışta kalıyor, içte kalıyor, neyse taşmadan, diğerinin üstüne kırmadan, çarpışmadan gittiği var. Bu mesela heyecanlandıran anlardan işte. Ben bütün yarışı izledim. Genelde çekirdek eşliğinde geçti ama orada bir nefesimizi tuttuk. Kaza olacak mı falan filan, olmadı. Hatta Verstappen önde bitirdi o kapışmayı ama sonraki turda Bottas zaten hani güçlü olan aracının vasıtasıyla şey yaptı. Bu arada ilk atakta çok iyi döndü. Dıştan Verstappen içeriye almıştı. O köşede geçen sene Leclerc'in çarpıştığı, Verstappen Leclerc'in çarpıştığı bölgede Bottas dışarıdaydı. Tekrarlardan izleyebilirsiniz. Bottas orada çok iyi kırmadan döndü. Mesela orada Hamilton'ın Rosberg'i biçtiği bir şey var. Yine Schumacher neredeyse topladı. <laughs> Montoya gitti pazara. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey vardı. O dönüş bayağı sakat bir dönüştür. Yani Verstappen içteyken Bottas hem çok hız kesmedi hem de çarpışma yaşamadı. Zaten ondan sonra ilk hatanı yaptı. İkinci turda da zaten orada muhtemelen Verstappen ERS'ini, elektriğini, enerjiyi, her şeyi harcadığı için ikinci turda Bottas rahatlıkla geçişini yaptı biraz sakladıysa. Zaten arkadasının DRS var vesaire vesaire. Yani diyeceğim o ki şu anda çok rahat bir ortamda yarışıyor Hamilton ve zaten iyi bir pilot. Hani biz sadece şeyi anlayamıyoruz yani. Ne kadar iyi acaba? Yani çünkü yanına gerçekten hani şöyle bir A klas bir veya işte 5 yıldız artık ne diyorsanız yani birinci sınıf bir pilot oturtmadılar. Çok uzun süredir. Hani Alonso ile ilk çaylak olduğu dönem var. Orada çok iyi performans yaptı. Ona bir şey demiyorum ama ben yine de şu Mercedes'te şöyle güzel bir takım içi kapışma izlemek istiyorum. Rosberg iyiydi mesela ama o zaman yani birazcık böyle şey tam olmadı. Hani yani aslında Hamilton toparlıyordu da Malezya oldu, şu oldu, bu oldu. Yani tam aynı seviyede değildi Rosberg bana göre. Yani şöyle harbiden tertemiz, müthiş bir pilot istiyorum abi yanında. Umarım gelir, umarım görürüz. Onun dışında Ferrari'lerden başlamıştık. Orada devam edelim. Ya kardeşim, siz bu adamları Leclerc'i işte Vettel'i gönderiyoruz dediniz. Sainz'la anlaştık dediniz. İşte ya bütün suç sanki Vettel'in gibi. Tabii ki Vettel'in çok büyük suçu var 2018 falan, ona bir şey demiyorum ama ya Vettel'e gelene kadar ya biz stratejiyi mesela Meksika'yı hatırlayın. Leclerc'e 2 pit yaptırdılar. Taner de bitirdi.
Orada Vettel telsizden dedi ki Hamilton hayatta iki pit yapmaz, ben de tek pit yapacağım dedi. Bakın adam bunlarla uğraşıyor. Düşünebiliyor musun? Normalde mesela Red Bull'un strateji ekibi gayet güzel ayar yapıyorken Vettel takımı ikna etmesi gerekiyor falan. Almanya yarışında da öyle mesela. Pistin durumuna göre işte 2-3 tur daha atacağım, ondan sonra soft'a geçeceğiz falan filan. Güzel analiz yapan bir pilot Vettel. Ha, tabii ki o da sıkıntısı ne? Baskı altında baya kötü. Yani hani spini var, hatası var, çarpışması var. Geçen seneki Brezilya kabul edilebilir bir şey değil. Ama yani Leclerc'e sen mesela, Leclerc şeyde konuşuyordu abi. Ben yarış öncesi röportajı da izledim. Leclerc diyor ki ilk turlarda geçmem lazım çünkü arabamız çok yavaş bilmem ne. Ya bir kişi de çıkıp demiyor mu ilk turlarda kapışma oğlum, orta sıralarda başlıyorsun. Ön kanadı bırakırsın bilmem ne, söylesene adama, biri akıl vermiyor mu? Ya takım arkadaşına hiç yapılmayacak bir atak yapıyor. Davar gibi çıktı ya. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Şimdi bu durumda ne yapmamız gerekiyor Ferrari olarak? Öncelikle kimin birinci pilot olduğunu seçiyoruz. Seçtikten sonra ona düzgün bir araba veriyoruz. Yani böyle olmuyor. Sıralama turlarında bir şekilde Q3'e kalmasını sağlıyoruz. Ya bunlar olmaz. Geçen seneyi hatırlayın. Geçen sene Vettel için Q3'e çıkamamıştı. Süre atamamıştı Leclerc. Bayağı sinirlenmişti. Bazı pistlerde bunlar oldu. Sen şimdi bir şeyde onu birinci yapıyorsun. Bu sene öbürünü attık. Öbürü önde başlıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir yönetim olur mu? Ha belki de bilmiyorum. Yani bu hafta iyice fark yemeyelim diye belki özellikle böyle bir yola girdiler yani. Siz orada bir çarpışın falan bilmiyorum artık yani böyle bir şey olur mu ya? Hatta yani özellikle yapmamışlardır muhtemelen ama bence o açıdan fena olmadı çünkü en azından magazinsel bir durum oldu gene. Gerçi kimse de yemedi bu işi yani hani kimse geçen seneki Brezilya gibi takmıyor artık yani. Zaten bitirseler de puan belki alamayacaklar. Düşünebiliyor musun? Ferrari puan alamıyor. Ki o Racing Point'ler varken çok zordu işleri. Buradan tabi Renault'a bir gitmemiz lazım. Renault'a da ufaktan değinelim. Red Bull'da bir şey kaldı mı bilmiyorum. Ya Mercedes'in araba olmuş. Geçen haftaki sorunları da çözünce çok hızlı. Red Bull'unki o kadar yetişmiyor. O yüzden ben diyorum yani Verstappen harbiden ya saygı duymak lazım. Çok iyi. Mesela Norris de bayağı iyi ama Carlos Sainz falan dengi yarışıyor. Yani Norris'e mesela yolu açtırdılar. Norris de ataklar yaparak Perez'in de Albon'a bir atak deneyip ön kanadı kırması sonucu yavaşladığından dolayı Böyle bir sonuç aldı Perez. Norris de 5.liği aldı. Ama McLaren'ın durumu iyi gibi. Renault ile kapatacağım. Zaten geri kalanıyla çok konuşmaya gerek yok. Onların ne yaptığı belli değil. Yani Racing Point'in yolunu izlese bile Haas ve Ferrari'nin durumu ortada. Yani Ferrari'yi kopyalamaları hiçbir işe yaramayacak gibi duruyor. Racing Point geçen seneki araba çok iyi olduğu için ki dediğim gibi neredeyse Albon'u yakalıyordu. Burada tabii Albon'da da biraz soru işareti var yani. Tamam, ben şeyi beklemiyorum. Hatta zaten Red Bull'un istediğini de verdi. Gasly o yüzden gönderilmişti mesela. Gasly bu pistte tur yedi Max'tan. Albon en azından hani şey sırasını aldı. Nasıl denir ona? İlk 6'da bulunması bekleniyordu geçen sene. Gasly bulunamıyordu. Çok zorlanıyordu o konuda. O konuda sorun yok. Yani daha hızlı olan araç kim? Mercedes. Mercedeslerin hemen arkasında. Gayet normal. Verstappen'in arkasında. Tabii süre olarak biraz düşündürücü ama normal. Bu arada Verstappen'in şöyle bir demeci vardı geçtiğimiz haftalarda. Şey demişti. İşte yani arabam hızlı olsa bu kadar agresif olmam. Bu gerçekten doğru bir söz gibi. Yani ben Albon'a geçen hafta kızanları hiç anlamıyorum. Yani başka herhangi bir yarışta bu kadar sık güvenlik aracı girecek mi? Yarışın sonunda soft lastikle bu kadar kolay kalacak mı? Orada Hamilton'ı geçtikten sonra hemen Bottas'ı yakalayıp Bottas'ı da geçme imkanı olabilir. Yani orada o hata yapmazsa bir daha sezonun içinde ne zaman hani podyum için yaptığını düşünenler evet biraz gereksiz bulabilir de o podyum için yapmadı onu yani orada. O direkt olarak birinci olabileceğini düşündüğü için onu yaptı. Çünkü Bottas'ın da lastikleri eskiydi. Hemen geçip Hamilton'ı, yoksa onun da farkında yani bir sonraki tur Hamilton'ı geçecekti ama Bottas uzayıp giderse Bottas'ı geçecek kadar süre yok. Yani orada o iş Hamilton'la kaza olmasa Bottas'ın hemen arkasındaydı. Muhtemelen geçişini yapacaktı. Mercedes'in böyle bir sorunu ne zaman olacak bir dahaki yarışlarda? Yani hani bütün bunları değerlendirdiğinizde Albon'un birincilik olma şansı, özellikle hani her şeyi geçtim. Hani Bottas'la Hamilton kapıştı, Rosberg'le olan gibi yarış dışı kaldı ikisi birden. Abi Verstappen önünde olacak ki aynı arabada Albon'un Verstappen'i geçme ihtimali bana göre yok yani. Hani Bottas Hamilton'ı geçer, şey geçemez öyle diyeyim yani. Albon Verstappen'i geçemez. Hani Verstappen de yarış dışı kalmış. Mercedeslerin durumu ortada. Tabii ki basacak abi adam. Yani agresif hareketi yapmasının sebebi orada. Başka türlü pozisyon alamıyorlar ki. Arka sıraların çekişmeli geçme sebebi de o. Zar zor geçiyorlar işte. Ha şimdi burada Beni düşündüren bir nokta var bu lafların şeyinde. Abi Ferrari'deki bir sürücünün böyle bir şeyi hani önündeki Williams işte Racing Point araçları için söylemesi çok üzücü yani. Diyor ki işte aynı hani diyoruz ya Albon işte ne zaman birinci olacak böyle yakalamışken hemen halletmesi lazım, acele etmesi lazım. Leclerc de ne diyor? Benim hemen öndeki araçları geçmem ilk turlarda pozisyonu almam gerekiyor diye bu mentaliteyle zaten o kazayı yaptı. Hani bu duruma düşmesi Ferrari'nin ne bileyim 12'de falan 12. pozisyonlarda rahat rahat çat çat geçebilmesi gerekiyor normalde. Ki DRS de zaten onları destekliyor. Ben o sistemden de şikayetçiyim. Yani zaten iyi arabayı kayıran bir sistem. Arkalarda kalırsan hiç trafiğe takılmıyorsun artık. O yüzden de işte diyorum ya Hamilton'ı rahatlatanlardan biri de DRS. Mesela en arkadan başla, Hamilton zaten 6. olacak en kötü. Hatta bu sene 4. olacak muhtemelen. Hamilton'ın rahat olmasının bir sebebi de o. Yani yarış dışı zaten kalmaz. O yüzden dediğim gibi Bottas'a çok uzun iş düşüyor. Üstüne şimdi Renault'a geliyoruz. Ya kardeşim bak bu haftanın olayı oldu. Millet Ferrari'yi unuttu. Hamilton'ı unuttu. Alonso'yla sen imza attın. Şimdi Alonso'yu getireceksin. Tamam o da birazcık değişmiş. Bu konuda ayrı video çekeceğim zaten. Biraz daha olgunlaşmış gibi. Ama yani Alonso'yu getiriyorsun. Ya bir rüzgar tünelinin icadından haberdar olun ya. Adamlar aerodinamiğe Fransız kalmış. Espriyi çaktın mı köfte? Fransız falan. Renault Fransız neyse. Ya kardeşim ciddi söylüyorum ya. McLaren'ın durumu ortada. Sen ona motor veriyorsun. McLaren uçuyor gidiyor. Yani geçen senenin Mercedes'ine yakın bir performansı var. Hani Racing Point, pembe Mercedes falan muhabbeti var ya. Abicim nasıl oluyor yani, bunu bir çözün ya artık. Hani bir duman üfleyin, ne bileyim sigara çekin, fişekleyin, üfürün. Yani bu arabada demek ki hani motoru sen yapıyorsun. Motoru verdiğin adam, diğerleri ortada mesela bak. Ferrari yapıyor motoru. Alfa Romeo, Haas ama şey veriyor, Renault veriyor. Red Bull'un 4 şampiyonluğu var. Red Bull kaç sene çok iyi noktalarda. Monaco'da yarış kazanıyor. İşte bilmem nerede yarış kazanıyor. E abi yani demek ki bir şasi yapmak da lazım yani. Nasıl yapacaksın? Bayağı da bir desteği var yani Renault'un Formula 1 takımında.
Yani bunu çözmeleri lazım çünkü Alonso'yu geliyor. Yani Alonso'yu biz en azından bir podyumda görmek istiyoruz. Artık emekli olur çünkü Renault'dan sonra. Ben sanmıyorum yani. Raikkonen kadar yarışsa bile 41 falan Raikkonen. Çok öyle 3 senesi 4 senesi var yani Alonso'nun. Çok bir senesi yok. Hani şampiyonluk ben pek sanmıyorum. Yani hani Mercedes'e oturtsak da şampiyon olacağını sanmıyorum ben yani. Alonso çok isterim bu arada. Alonso Hamilton yarışmasını gene bu zamanda ki Sky keşke Mercedes'e gidip dese ulan memuru yollayın da bunu alın falan zorla yaptırsa çok güzel olur da hani ben şu anda eşit arabalar olsa ya Verstappen ya Norris ya da Leclerc bunlardan biri alır diye düşünüyorum ama Verstappen bayağı iyi sürdüğünü düşünüyorum yani gerçekten. Ha bu arada Russell da çok iyi. Onu da tebrik etmek lazım. Hani Russell'ı da mesela görmek istiyorum Verstappen'le kapışmasını falan. Yani ne olacak bilmiyorum. Russell muhtemelen Mercedes'te göreceğiz. Belki Hamilton'ı o zorlamaya başlar. O da olabilir tabii. Belki Hamilton biraz daha dursun gelmesin de diyor olabilir yani Russell'ın gelişi için. Çünkü Russell artık bayağı pişmiş olarak gelecek. Yani hani mesela Leclerc'in Alfa Romeo'dan şeye geldiği sene, geçen sene Ferrari'ye bir süre bir idare edebilmişlerdi. Ben Russell Mercedes'e oturur oturmaz direkt olarak kapışmaya başlayacağını düşünüyorum. O yüzden de belki gelmesini istemiyordur. Yani yarış hakkında durum böyle. Biraz sönük bir yarış oldu ama Ocon'un durumu diyorum ya, Ocon yani bozuldu araba falan böyle. Frenler bozulmuş galiba. Frenler çok ısınmış. Ya bunları çözmeleri lazım. Alonso her ne kadar eğlencesine bakacağım falan diye demeç verse de ben Alonso'nun çok böyle çok hoş karşılayacağını sanmıyorum bu kadar yarış dışı kalmayı. Bu şekilde de tamamladık bu yarışı. Güzel bir yarış oldu bence yine de. Yani hani çok aşırı eğlenceli değildi ama Formula 1'i izleyenler bilir bu tarzdır yani yarışlar böyledir. Bunları izlemek için görürüz. Kazası da oldu. Güvenlik aracı pek olmadı. O sebeple de farklar pek kapanmadı. Güzel bir Bottas şey gördük. Hamilton yardırdı gitti, onu da görmüş olduk. Pitler renkliydi. Sainz'ın piti, ha bak McLaren'ın şu işi bir çözemediler. Neyse en azından taktı yani, hani geçen sene takamadıktan sonra bunda da dikkat ettiyseniz taktım diye çekti adam. Orada tuttular takılmadı diye. Yani geçen sene böyle bir <laughs> salmışlardı Sainz'ı, ondan sonra teker çıkmıştı abi. Norris'te de oldu da. Ya neden böyle şeyler yapıyorsunuz abi pit?
Olur mu ya? Onu bir düzeltmeleri lazım. Bu sene böyle bir hatayı kaldırmaz bu arada. Çünkü bu sene 3. olma şansı var McLaren'ın. Ama aynı şekilde Racing Point de potada. Yani o orta sıraların aldığı puanlar az olduğu için atıyorum bir yağmurlu yarışta bir birincilik alan adam, birincilik alabileceğini pek sanmıyorum orta sıra takımının da, ikincilik, üçüncülük gelebilir. Çok aşırı öne geçebiliyor. O sebeple dikkat etmesi lazım McLaren'ın. Ben McLaren'ın artık 3. takım olarak görmeyi istiyorum. Çok uzun süre aşağıda kaldı. Alonso da o konuda da bir türlü ekmeğini yiyemedi açıkçası. Orada da biraz otursun düşünsün kendisi. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Discord'a gelebilirsiniz. F1 yarışları, F1 2020'ye sahipseniz F1 ligi yapmak istiyorum. Yavaş yavaş birikti. Bir 5-6 kişi olduk Discord'da. Geldiğiniz zaman bana özelden de mesaj atın. Discord linki de hem kanal açıklamasında var hem de rastgelereyiz.com'da da bütün linkler var. Twitch şu bu. F1 2020'yi de oynuyorum. Onun da videoları var. Hatta bundan bir önceki video sanırım o video olması lazım. O yüzden izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.